Evet, şimdi biliyorsunuz efendim Suriye'de özellikle Bayırbucak bölgesinde Türkmenlerin hem Rusya ile hem de Suriye Esad rejimiyle olan e, çatışması devam ediyor ne yazık ki. Peki orada durum nedir? Dengeler ne yönde değişti? Şimdi bunun bilgisini alacağız. Bayırbucak Türkmen Dağı Kültür Eğitim ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Mehmet Ali Öztürk telefon attığımızda. Mehmet Ali Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğba Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Evet, ne yazık ki çatışmaların devam ettiğini biliyoruz. Ee, Rus savaş uçaklarının havadan saldırılarda bulunduğunu biliyoruz. Esad güçlerinin karadan e, saldırılara geçtiğini biliyoruz. Peki e, şu an son durum nedir? Dengeler nasıl değişti? Muhaliflerin ele aldığı yerler tekrar Esad, Esad'ın Esad güçlerine geçti diyebilir miyiz? Bu bölgeler nereler? Buyurun detayları sizden dinleyelim efendim.
Türkmen Dağı'ndaki son durum e, vehamet aşamasında. Bunu ağlamak, sızlamak anlamında söylemiyoruz efendim. E, Perşembenin geleceği çarşambadan belliydi. E, düşman e, son iki aydır Rusya'nın desteğiyle, büyük e, hava, kara desteği, denizden desteğiyle sürekli vuruyor. Bugün sabahtan bu saate kadar e, Karaman, Çömeren, Salır, Ağcabayır köylerine herhalde beş dakikada e, elli füze, yani her beş dakikada kırk elli füze hala da şu dakikalar, konuştuğumuz dakikalarda füzelerle vuruluyor bu bölgeler. Türkmen Dağı'nda şu an beş altı tane köyümüz kaldı elimizde. Düşman e, sınıra sekiz dokuz kilometre mesafede, yani Hatay sınırına, Türkiye sınırına sekiz dokuz kilometre mesafede. En son e, Rabia diye e, merkez bir kasabamız, büyük bir kasabamız vardı. İki gün önce orayı da ele geçirdiler. Aldığımız bilgilere göre Rus kuvvetleri de orada. Bilgiler değil, fotoğraflar, Rusya canlı yayın yapıyor. Oradaki görüntülerden e, S üç yüz füzelerini yerleştirmeye çalıştığı, yerleştirdiği, yönünde Türkiye'ye çevirdiği aldığımız bilgiler dahilinde. Tabii e, son sekiz on gündür e, Halep sahasından, yani Suriye'nin Türkmen Dağı'na göre doğu bölgesinden farklı mücahit grupların desteğe gelmesiyle direniş sürüyor, devam ediyor. İnsanlar oranın İslam toprağı, vatan toprağı olduğunu, oradaki Müslüman kardeşlerine yardım yapmaları gerektiğini bir farz-ı ayın olarak kabul ettikleri için bu farz-ı ayın gereği desteklerini e, cepheye koşaraktan gösteriyorlar. Ancak düşman çok sofistike, çok güçlü. Bu bir korku anlamında, bir e, geri çekilme anlamında falan düşünülmesin. Kimse korkmuyor. Allah zaten Müslümanların oradaki mücahitlerin istedikleri şehadet. O şehadete o dağda kavuşmuşlar, Halep'te kavuşmuşlar, İdlib'de, Hama'da, Humus'ta kavuşmuşlar. Hiç sıkıntı yok. Bizim için acı olan, acı olan sesimizi e, yaklaşık biz derneğimizi kuralı dokuz ay Ondan önce de faaliyetlerimiz vardı. Türkiye lokalinde, ümmet genelinde bu sesi duyurmaya, bu çığlığı duyurmaya gayret ettik. Ama nefesimiz buraya kadarmış, gücümüz buraya kadarmış. Maalesef ümmetimiz, milletimiz, bazı yapılar şov yaptılar. İşte girdiler içeriye, silahlı fotoğraflar çektiler, üç beş gün sonra döndüler. Şu var, bu var dediler. İşte Türklük üzerinden gittiler, Kürtlük üzerinden gittiler, Araplık üzerinden gittiler Tuğba Hanım. Maalesef bu duruma geldi. Ee, yani Osmanlı'nın bütün e, yetim evlatları ilahi kelimetullah bayrağı altında toplansın, toplanır. Bu milleti e, Allah'ım e, tarih e, yani böyle bir şey vermiş. E, bu Anadolu topraklarını toprak edinmelerini toprak edinmemizin sebebi ödül olaraktan ilahi kelimetullah bayrağını dalgalandırmamızın e, görevini vermiş. Bu görevi biz e, görev kabul ederekten sahada yardımları lojistik anlamda e, sürdürdük, sürdürmeye de devam edeceğiz. Bu, bu mantıkla yaklaştık olaya.
Evet.
Herkesin de bu mantıkla yaklaşması gerektiğine inandık.
Şimdi
Evet, evet buyurun.
Mehmet Ali Bey, bugün çok özür diliyorum sözünüzü kestiğim için. Yine konuşacağız ama bugün diğer şimdiye kadar yaptığımız bağlantılara göre çok daha mutsuz, çok daha e, e, ne denir umutsuz olduğunuzu görüyorum.
Rica ederim.
Hakikaten e, TürkmenDağı için e, yolun sonuna gelindi diyebilir miyiz?
Efendim yolun sonuna gelinmez. Yani orada son mücahit, son e, kişi kalıncaya kadar, son damla kana, son nefere kadar bu mücadele sürecektir. Yani bununla ilgili e, farklı taktikler, tedbirler alınır. E, düşmanın oradaki konumlanmasına göre sızmalar yapılır, şu yapılır, yok. Yani o savaşın cephesiyle alakalı, mücahitlerin inisiyatifinde olan şeyler. O konuda bize her zaman ümit var. Tarih boyunca bitmedi e, dava. Bitmedi Müslümanlar. Siz biraz önceki bağlantınızda dediniz yani bağlanırken işte Müslümanlar hedef alınıyor. Bunun ırkına, dinine, diline bakmadan, rengine bakmadan küfür Müslümanlara saldırıyor. Yani her gün şehit işte dün bu gece Salkin'i vurdu. Türkiye'ye yedi kilometre mesafede. Siz bahsettiniz on üç on beş şehit diye de yani elli üzerinde şehit bizim aldığımız bilgi. altmış üzerinde yaralı var. İşte geçen hafta içerisinde Salmada'yı vurdu. Bizim geçiş hattımız Cilve Gözü'nden kapıdan çıktıktan sonra yardım tırlarımız o bölgeden geçer. Orayı vurdu. Orada malumunuz Türkiye'li bir T S K'nın başkanı haricindeki tüm yönetim kurulu, sahadaki elemanları, yardım eden elemanların hepsi şehit oldular. Yine aynı Suriyeli insanlardan Arabı, Türk'ü, Kürdü hiç fark etmiyor, şehitler vardı. Acımasızca vuruyorlar, nokta atışı yapıyorlar. Bilakis de lojistik destek, lojistik desteği kesmek için yani gıdaydı, yardımlardı, battaniyeydi, bunları kesmek için nokta atışı yapıyor bunlar.
Ee, önceden Esed gelirdi, varil bombalarıyla havadan atar giderdi rastgele ya da bir istihbarat alırsa ancak gelir orada. Ama Rusya çok sofistike bir şekilde nokta atışı, uydudan tespiti, içerideki ajanlar, münafıklar vesilesiyle tespitler yapıyor. Çok acımasızca vuruyor. Ha, biter mi bu mesele?
Peki Türkmen cephesinde, Türkmen cephesinde kimler var? Yani sadece Türkmenler mi yoksa Türkmenlere yardım eden Türkmen cephesinde bulunan başka kimler var?
Yani farklı gruplar var orada. İşte içerideki Doğu Türkistanlar var, Suriye'de olan, Özbek gruplar var orada. İşte farklı Tugay isimleri var. İşte Türkmen Tugay olarak Abdülhamit Han Tugay'ı var. Çeçenler var o bölgede. Yani ümmetin tüm evlatları orada, sahada bulunan evlatları yardım için koşuyorlar Türkmenlere. Bu bir e, ırk, hamaset, şu bu davası değil. Yani Türklük, Kürtlük, Araplık davası değil. Devletle, milletle, vatanla e, bir bütünleşme davası orada. Ümmetin davası. Herkes kendi gücü nispetince oraya koşuyor. Yalnız işte havadan gelen e, füzeye karşı, havana karşı yapabilecekleri hiçbir şey yok oradaki mücahitlerin. O anlamda dayanabilecekleri bir şeyleri, imkanları yok.
Peki bir şey... Evet. Ee, peki Türkmen bölgesi, o bölge Türkmen Dağı düşerse, Esad ve Rusya'nın eline geçerse ne olur?
Orası çok stratejik bir yer. Oradan e, şu an muhaliflerin elinde olan Cisir Sugur kasabası var. Hemen Türkmen Dağı'nın doğusundadır. üç beş kilometre dağın bittiği noktada. Oradan aşağıda ova tarafında İdlib vardır. Daha güneye doğru indiğimizde Eriha, yani Şam yolu. E, bu yazın e, malum kum fırtınası vardı. O dönemlerde ele geçirilmiş olan e, kasabalar var. Hama Humus hattı vardır orada. Kadim Türkmen şehirleridir oralar. Hama ve Humus. O, oraların yolu açılacaktır.
Evet.
Yani oralara girme. Oradan da e, kuzeye doğru Halep. Zaten Halep'in güney kırsalında şu an e, İran askerleri, İran'ın paralı askerleri, Şii Hazaralar, e, Irak'tan getirdiği Şii Araplar, Şii Türkmenler keza.
Evet.
Bunlar orada e, muhaliflere karşı, Halep'teki Türkmenlere karşı savaşıyorlar.
Evet. Mehmet Ali Bey, çok özür dileyerek sözünüzü kesiyorum. Çünkü Avrupa Birliği heyeti Türkiye'de. Şimdi onlar bir görüşme gerçekleştirmişlerdi. Sonrasındaki basın toplantısını paylaştık izleyenlerimizle. Şimdi sorulara cevap veriyorlar ve mülteci konusunu, Başika konusunu konuşuyorlar. Bir oraya gidelim efendim size.